Kanalımız biraz küçük olduğu için videoları bölüp de yayınlıyorum. Tam halinde izlemek istiyorsanız full versiyonunda yüklüyorum arkadaşlar. Neredeydi abi? Enderman şeyi. Enderman şu taraftaydı herhalde ya. Gelmişken şunları da toplayalım. Hem X P arkadaşlar. yirmi altı yirmi yedi. Hem de Observer falan bir şeyler yaparız. Yaparsak gerekirse diye. Oğlum bak beben burada bak. Beben burada. Bebeni aşağı atarım bak. Bebeni aşağı atarım bak. Gerek kalmadı. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak la bak la. La oğlum sen kimsin la? La oğlum sen kimsin la? Benim diamond setim var, şeyim var, benim diamond setim var. Gelmiş dandirik şeyle vurmaya çalışıyor. Tamam. Endermenlerin bölgesine gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle çıkalım. Oğlum Enderman yok ya. Şaka mı bu? Şaka mı bu abi? Aa, şuna bir dik dik bakalım da gelsin. Gel la buraya. Gel la buraya. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi, vallahi geliyor. Geliyor.
Canımız fullensin arkadaşlar şu anda. Biraz bekleyelim. Bu kadar mı fulleniyor? Bakalım etrafa. Oğlum Enderman yok la. Flamingo mu oldu oğlum bunlar? Kelaynak mı oldu? Şey, türün şeyi neydi lan? Türü bitmiş hayvan mıydı? Türü azalmış hayvan mıydı? Ender rastlanan tür müydü? Ondan işte. Üçünden biri. Lan ne yaptın lan? Lan. Gel hadi gel. Beni uğraştırma gel hadi. Şamarlıyım hadi gel de. Allah. Gerizekalı, gerizekalı. Aşağıda değilim gerizekalı. Gerizekalı hakaret mi arkadaşım? Hakaret olarak söylemiyoruz. Belki de. Odun toplayalım abi şöyle. Lan gel hadi gel. Gel hadi gel. Nereye ışınlandın lan? Oyun mu oynuyoruz kardeşim biz burada seninle? Gel la, la gel la, la gel la. Canımız doluyor mu? Doluyor. Şöyle bakalım gidelim arkadaşlar. Enderman de var ya. Kelaynak olmuş herhalde ya. Kelaynak ismini kim nereden bulduysa. Kelaynak ne abi? Git başka bir şey koy ya kelaynak. Ne bileyim. Bilmiyorum, bir insan bulmuştur da. Garip geldi yani kelaynak. Acaba İngilizcesi mi öyle bir şeyden geliyor? Allah Allah. Nerede kardeşim ya bunlar?
Yukarı çıkalım abi. Heh, burada burada. Dibimde. Oyunun sesini bir tık kısayım arkadaşlar. Videoya fazla gidiyordur. Böh! Yemedi. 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 Ne yapıyorsun la? Kardeş. Sen ne bakıyorsun la? Arkadaşını kesiyoruz ya burada. Sen neyine bakıyorsun? Poğaça var. Börek var. Oo, iki tane arkadaşlar. Daha işimiz var. İşimiz var. Şuna bir zoom atalım. Başka kime zoom atalım? Bana yan mı bakıyorsun la sen dedi. Gel la buraya diyor. Ben de sen gel la dedim. Ayağıma gel dedim. Geliyor işte. Ayağıma geliyor. Paşa paşa geliyor bak, görüyor musun? Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim diyor. Ben de yok kardeşim diyorum. Yani. Enderman. Nerede la bunun Enderman? Lan. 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 Hah. Alo, sana bakıyorum, yan bakıyorum sana. Alo. Sana bakıyorum. Sana bakıyorum. He, gel ayağıma gel he. He, abilerini çağır he. Abini, abini çağır. Oğlum fena vuruyor lan. Kaç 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 kaç. Ananı avradını. Sinirlendi adam ya. Adam sinirlendi abini çağır deyince ya. Abini çağır deyince sinirlendi beyler. Adam abisilerini çağırmaya gerek yok dedi. Balta yavaş vuruyor abi. Çat çat vuracağız da balta yavaş vuruyor. Eski versiyonun olsaydı hoplattıydık hoplattıydık. Eskilerden kim kaldı? Burada ne var abi? Bu yanda, bu yanda. Bu yanda ne varmış?
O ne öyle, o ne öyle. Burak kale, yine kale de. Aha, aha Enderman'ler şeyler orada. Enderman kulesi. Kulesi mi, kalesi mi? Slap yapalım abi. Slapton. Slapton yapalım. Slap'le gidelim abi. Slap. Arkadaşlar böyle videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Arada bir hatırlatma yapıyorum. Videoları böleceğim büyük ihtimal. Ondan dolayı unutmayalım arkadaşlar. Facecam, Facecam'li özel yaptım yani. Facecam özel. Aşağıdan destek çıkabilirsiniz. Daha fazla facecam gelsin. Facecam'li böyle değişik çölde bitirmeli. Yok ormanda bitir. Yok uzayda bitir. Yok ters takla atıp bitir. Yani kardeşim yorum yaz, yorum ya. Biraz şey yap yani ya. Fikir ver kardeşim şöyle. Belki sen içerik şey yapacaksın bize. Güzel bir içerik sunacağız yani. Anlatabiliyor muyum? Olabilir. Yorumlarınızı okuyorum yani ya. Boş boşa şey yapmıyoruz abi. Boşa söylemiyoruz yani. Senin yorumun oradan şey olacak. Bir fikir oradan hemen bir özgün içerik çıkabilir yani. Hemen şöyle. Lan Endermenler nerede oğlum bu Endermenler? Bir zoom atalım, yan bakalım bir. Birine yan bakalım hemen arkadaşlar. Yan bakıyoruz. Şöyle bir. Var mı lan bana yan bakan? Ben. Nasıl yan bakarsın lan bana? İşte böyle bakarım. Alo, sana bakıyorum sana. Sen Enderman duyuyor da. Abi Enderman korktu kaçtı herhalde. Çıkışa gel. Beyler çıkışa gelin. Allah Allah kardeşim ya, bu neymiş?
Gidiyor muyuz? Gittim bile. Gittim bile. Yemişim endermenli. Yemişim endermenli lan. Piglin kalesi varken baş yarım endermenle. Piglin kalesine gideceğim. Piglin kalesine gideceğim. Ben şuradan yol yapalım arkadaşlar. Selamun aleyküm. Piglin kardeşler. Sakin ol dostum. Sadece senin alanına girdim birazcık, o kadar. Oh man. Hey, bunlar gelebiliyormuş buraya. Geliyormuş bunlar buraya. Lan altına koysana. Bas bas bas. Hah. Mending. Allah Allah. İttirmeyin oğlum. İt, ittirme lan, aşağı düşeceksin lan. Düşeceksin aşağı. Aşağı düşüyordun lan. Hii, tezgah lan bu. Aa! Analiz. Aha. Abi ne güzel Piglin kalesi bulduk ya. Ne güzel Piglin kalesi bulduk ya. Arkadaşlar yanımda muz duruyor. Videodayım diye yiyemiyorum. Kamera da açık olduğu için belki kamera kapalı olsaydı yediydim çoktan da. Nereden gittik abi biz? Şöyle. Ee, şöyle gittik. Döndük. Of of lan oğlum. Oh, arkadaşlar Antalya yanıyor falan. Çok sıcak. Şaka şaka. Bize ama şaka olsun arkadaşlar ya. Allah Allah.
Arkadaşlar kanalımız saldırı altında. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Abicim biz bak nereye gideceğiz? Şöyle gidelim. Hayda, sen de mi kurtulamıyoruz kardeşim ya? Sal bizi ya, sal bizi ya. Sal bizi ya. Şu sandıkları topla. Altın bilmem ne. Kim ne yapsın altın at bilmem nesini. At zırhını. Arkadaşlar bir saat elli dakikadır videodayız. Bu ihtimal bölümlü halde atacağım videoları. Şöyle devam edelim. Devam edelim. O ne abi? Piglin var burada. Ne oluyor lan? Şurada bir yerde de. Oğlum neyi paylaşamıyorsunuz lan? Neyi paylaşamıyorsun lan? Neyi paylaşamıyorsun lan? Neyi paylaşamıyorsun? Neyi paylaşamıyorsun? Neyi, neyi paylaşamıyorsun lan? Ha? Neyi paylaşamıyorsun lan? Oğlum. Bak la. Velete bak velete. Dolandırıp duruyor. Gel la. Tek yedi. Hack dedi, tek yedi. Easy abi. Hack dedi, tek yedi. Oğlum başladığımız yere geri döndük lan. Yemek yetmeyecek bu sefer de. Gideceğiz de. Arkadaşlar ben bir yemek alıp geliyorum. Yap abi, yemek yap, yemek. Ver şunları. Başka ne var yemek? Ver şunu. Dönüştür abi. Ver abi. altmış üç tane. Oğlum kendi evimmiş gibi girip çıkma lan. Allah Allah. Çok çabuk sahiplendin evi ya. Kanka kalk da ben yatayım diyor ya. Biraz da ben yatayım diyor. Bu diyor yok diyor.
Kalk lan sen çalışmıyorsun etmiyorsun. Bu adam çalışıyor akşama kadar. Çalışıyor mu bilmiyorum da. Bak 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 oğlum yatsana. Neyi bekliyorsun sen? Hadi lan yat lan. Abicim sizin amacınız ne ya? Allah Allah. Neyse. Değil mi la golem kardeş? Gel la bir tamir edeyim seni. Bizim köyümüzü koruyorsun sen. Zombi geldi kaçın. Zombi geldi. Bu ne lan? Oo. Adam. Aa, demirler yeni pişiyor. Burada değiliz ya. Arkadaşlar bir örs yapalım. Örs yapalım. Şöyle ee, dört tane. Dört tane. Bir tane daha ver. Şimdik. Tamam abi.